Pezevengin doğurdu. Pezevengin doğurdu.
Pezevengin doğurdu.
Merhaba arkadaşlar, ben Sucuklu Aşure'den buradan sektör arkadaşlar daha sonra sesim garip, yanımda Emir ve Tunahan var.
Tamam.
Hadi beni takip et.
Niye jet gibi konuşuyorsun lan?
Benim girişim öyle kanka. Diamond aldım.
Helal.
Aynen bizim rotaya gel.
Ben hangara gidiyordum abi.
Aha. Neredesin?
Hangara gidiyorum ben.
Yukarı mı çıktın?
Üst kata. Evet üst kata çık.
Tamam çıktım.
Bak şuradan üste bak şuraya çık buradan karşıya atla.
Nereye? Bir dakika. Ha.
Arkanda adam var. Çabuk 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 çabuk.
Anam. Vallahi geçemiyordum ha. 3-4 can aldı.
Koş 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 şuraya gel.
Muzu.
Buradan da karşıya atla.
Yere düştüm lan, yere düştüm.
Tamam yere gücüsüzden koşmaya devam et. Ha, koş koş ben o tarafa dümdüz git orada buluş benimle. Yola çık.
Bu ne ya? Ya sizin elinizi ben...
Gel gel.
Oha, adam eliyle kovalıyor beni.
Tuna neredesin?
What the f... Abi.
İndi indi gel.
Adam ciddi ciddi
Gel.
Ha gördüm seni Tuna.
eliyle kovalıyor.
Bura neredesin? Diyan var bir tane.
Hangardayım. Aha, Diyan varsa ortaya gel.
Oğlum adam var, adam adam. Koş lan koş.
Ortaya gel Tunahan. Ortaya gel acil.
Dur dur.
Oğlum biz şu an ortaya nasıl gelelim? Arkamızda herifler var.
Tamam tamam çık.
Gelirsiniz abi.
Bekle adam gelirse söyle. Şunları giy. Şunu da giy. Gel benimle.
Geliyor.
Hadi abi acil orta.
Şunu giy şunu. Şu bak arkana attım iron'ı giy. Gel tamam Iron daha güzel.
Altın var. Altın var şu anda.
Daha sağlam.
İyi bekle giyelim hemen.
Hadi çabuk takip et beni.
Geliyorum.
Gel ortaya geliyoruz burada.
Hadi hadi hızlı. Diamond'ım var değil mi?
Gel bura. Var var.
Tamam.
Team var da var.
Oğlum bende hiçbir şey yok lan. Ne kılıç ne balta.
Ya şimdi vereceğiz sana bir tane gel. Geldik bura. Al diamond'ı. Üstte adam var bir tane.
Oğlum acil bana bir şey verin.
Geliyor geliyor. Döv onu.
Aha vurdu.
Oğlum bana bir yemek atırsan acil.
Al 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 al. Emir, Emir çekil oradan.
Oğlum.
Hah. Gelin o adamı keselim. Emir al.
Ver.
Kanka aha dur bir dakika ben de şey yap.
Emir al.
Taş kılıcın var mı Emir?
Yok oğlum benim hiçbir şeyim yok.
Adam kestim ben.
Gel neredesin gel. Al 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 şunu al.
Şeydeyim, geliyorum, bekle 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 bekle.
Ha.
Hah geldim.
Tamam.
Buran neredesin sen?
Abi arkanızdayım. Gelin hangarda bir sürü adam vardı, onları keselim.
Ha. Diamond bende şey var.
Dur dur, biri ortaya gelecek. İki demirim var, ortaya gidelim. Durun beyler, üstte bekleyelim abi.
Gel.
Altın zırhı istiyorsunuz mu lan? Üst.
Bana atabilirsin.
Buraya atsana.
Bana at, bana at.
Gel.
At kanka.
Hadi beyler tokatlayalım şunları.
Ya ben aldım ya. Al.
Oku olan var mı?
Ben yay var bende.
Hadi be.
Nereye gideceğiz?
Adam bekliyoruz burada şimdi. Adamlar gelecek. Kanka ben hangara git.
Da bir şey diyeceğim abi. Bana biraz armor atın bak. En iyi kılıç bende, en kötü armor bende.
Gelin hangara git.
Benimkini al lan. Ben o kadar iyi değilim zaten. Dur ben sana vereyim.
Oğlum kaskı at, kaskı atma.
Aha. Dur lan dur. Neyi atayım?
Kaskı atma.
Zırhını at.
Chestplate atabilirsin, al.
Ayak veriyorum ayak.
Ayakkabıyı da ver, chestplate'i de ver. Emir'i soyuyoruz.
Ha?
Al.
Abi gelin burada durmayalım.
Chestplate'i de at. Kanka chestplate. Onu atma. Iron'ı at, iron'ı.
Zırhını zırhın.
Tamam lan. Al al.
Çocuğu soyduk.
Soydunuz beni al lan.
Oğlum buranın da ne yaptıklarını...
Fakir ol.
Ha gelin gidelim abi bir yere. Burada durmaktan bir şey olmaz. 11 kişi daha var.
Buğra oğlum korkuyorum ben ya. İlk defa bu kadar uzun durdum.
<laughs> Abi yalnız.
Ayranın var mı?
Kıyametin sonu olmalı.
Oğlum ne bileyim daha bugün başladık yani. Ne olacak canım?
Bura ayranın var mı ayranın?
Bir adam var, adam.
Nerede?
Aha.
Abi bak.
Anın nerede lan? Anın.
Nerede lan?
Abi şu anda yolda hani bir tane yol var ya. Adam şeye gidiyor, tünel gibi bir yer vardı ya, otopark gibi.
Arkandayım.
Aa gördüm sizi, arkamdasınız.
Tamam tamam.
Gel bak gel.
Oğlum çok hızlı gidiyorsunuz. Ben arkanızda kaldım.
Ana.
Hani burada yok adam. Orayı aldım ben aldım.
Adam nereye gitti lan? Adam yemin ederim buradan gitti.
Ya gelin gezelim biraz. Yemek var mı?
Bende hiç yok.
Ve ayran olan var mı?
Iron da yok, demir de yok abi.
Nereye gideceğiz lan?
Bura oradan nereye gidiyorsun?
Ha?
Oradan nereye gidiyorsun?
Yukarı çıkıyorum abi. Yukarı çıkıyoruz biz Emir'le. Buradaki chest'i açacağım. Hop yemek çıktı biraz.
Bana atsana.
Emir al. Oğlum ben kendimi doyuracağım. Seni niye doyuracağım?
Var lan ha.
Neredesiniz abi?
Oğlum şu an oyundan 515 FPS alıyorum.
Aha. Aha ortadalar, ortadalar.
Koş koş koş.
Çubuk var mı yazdı abi adam. Aa aşağıda bir adam var.
Kanka bana bir yemek verin. Ha?
Bok var gibi koşuyoruz. Hadi bakalım.
Ah kestim. Tek yedi. Emir gel al.
Oğlum 3 canım var.
Emir. Emir al.
3 canım var.
Al şunu. Yemek ye abi, yemek ye al. Emir.
Al şu pantolonu biriniz alın bak şuraya attım.
At.
Hani at.
Şu aşağıya attım bak şuraya toplu yere. Bana bir yemek verin. Aa biftek.
Bir sürü yemek attım oraya. Emir yedin mi yemeği?
Daha yemedim. Şu an tavuğu yiyorum.
Ye hemen.
Oh çok güzel. Karpuzlar.
Emir şunu al.
Oh serinledim çok güzel.
Emir al şunu. Emir attım, ayakkabı attım, onu giy.
Tamam giyiyoruz.
Hadi gelin gidelim.
Kazanacağız hadi oyun. Bir dakika bekle.
Bekleyin lan.
Ben bir item düzenliyorum.
Dur bekle bir şeyler daha yiyeceğim.
Beyler birinize iron kılıç yapabiliriz.
Yapalım o zaman, ne bekliyoruz? Bende var zaten.
Bende de var.
Kaç tane var sende?
Bende taş var, taş.
Bende iki tane var şu anda iron.
Ha, o zaman ikinize de iron kılıç.
Bende taş var.
Gelin beyler, gelin abi. Emir gel. Sana iron kılıç yapacağız.
Gel gel şeye gidelim, trene gidelim.
Al oğlum o. Bir dakika dur. Trene gidiyoruz. Gel kanka gel.
Üstten gidiyorum ben, siz alttan gidin.
Emir korkuyordu. İlk kez bu kadar uzun kalmıştı.
Aynen kanka. Anın oğlum yapma şöyle salak salak <laughs> hareketler ya.
Dur lan.
Tunağına bak, yukarıda bak.
Kanka ben vurma bak sakın ha. Ölürüm.
Vurma lan. Yavşak.
Ha, ok gidiyor.
Evet.
Ok gitmedi lan.
Kanka uzaya git diyor, ok uzaya.
Kanka adam.
Ya yapma lan şunu.
Sana iron kılıç yapacağız lan. Daha ne istiyorsun?
Kanka buradakini de almışlar. Kanka ben şuradaki kuleye gidiyorum.
Kılıcımı daha hiç kullanmadım. Ya yapma Buğra ya.
Bura ben şu arkadaki gerideki kule var ya, ona gidiyorum.
Tamam biz şeye gidiyoruz. Biz iron kılıç yapacağız Emir'e.
Merak ettim o üstünde ne var.
Heh. Nasılmış lan?
Niye kılıçla vurdu ondan?
Lan şerefsiz 2,5 canın gitti senin benim.
Keseyim mi?
Evet.
Keseyim mi?
Ben seni kesiyorum lan. Adam ol. <laughs> Hadi yap artık iron kılıç yapın bana.
Buranın girişi.
Dur bir dur. Sabırsız. Al attım.
Hani nerede?
Taş kılıcı atabilirsin.
Taş kılıcı atıyorum.
Ha?
Al. Belki senin ihtiyacın vardır. Fakir. Ne yapıyorsun lan? Buğra bir kodum <laughs> uçarsın ha. Yapma oğlum ya. Ölüm oyunu başlayacak şimdi.
Oha lan öyle mi oynuyor? Üçü biziz.
Ciddi misin?
Evet.
Hadi be. İki, oğlum bir kişi var lan karşımızda sadece.
Evet.
Aynen onu keselim önce.
Sonra birbirimizi Oğlum bir kez birinci olayım ben lan.
Hayır, ben önce Tunağan'ı keseceğim.
Şu heyecanı yaşatın bana.
Hadi salalım bura, salalım şuna.
Tunan.
Bilmiyorum artık. Ruh halime bağlı.
Tunan.
Hı?
Bir kez birinci olabilir miyim lan? Bu sevinci yaşatır mısınız bana?
Bilmiyorum abi artık yani.
Dur. Vurma. Team.
Bilmiyorum.
Aynen abi team olalım. O şerefsiz bir keselim.
Kanka, kanka yapma.
Adamla team olduk abi, ben size dalıyorum.
Ya Burak'a bak yapma.
Abi yapacak bir şey yok. Ben adamla teamim abi.
Gel Tuna. Ananı.
Beyler yardım. Beyler.
Geldim.
Abi.
Ananı ben de yandım.
Öldüm abi, öldüm, sağ olun.
<laughs>
Ha yaşıyorum, durun. Savaşma abi.
Vurma vurma.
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 Oğlum, tamam vurmuyor.
Vurma.
Oğlum. Aa ben öldüm.
Ya.
Niye adamı kesiyorsun lan? <laughs>
Oğlum öldüm.
Abi.
Adam üçümüzü de mi aldı?
GG.
Abi o kazandı. <laughs> Her neyse arkadaşlar,
Allah kahretsin.
Yok bilmiyorum.
kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Goodbye.